Ne haber? İyi misin? Bu video birazcık karışık. O yüzden size anlatarak gitmek istiyorum. Aslında ben böyle oradan buradan bir şeyler çektim. Çok düzenli çekmeyi hedefliyordum. Sonrasında tabii ki hayat beklemediğim şeyler karşıma çıkardı. Hisler karşıma çıkardı. O yüzden düşündüğüm, planladığım şeyleri yapamadım. Ama yine de çektiğim videoları toparlayacak bir video çekmek istedim. Aynı zamanda başından beri yapmaya çalıştığım videonun gerçekten yapılmış halini ortaya koymak istedim. ODTÜ'de online eğitimin bir günü nasıl geçer? Ödevler nasıl verilir? Ödevler nelerdir? Ödevler ne kadar çoktur? Ne kadar süremiz ödevlere gidiyordur? Ve derslerde ne yapıyoruz? Nasıl gidiyor? Eğlenceli mi? Değil mi? Sıkıcı mı? Sıkıntıdan ağlıyor muyum? Vesaire bu tarz soruların cevabını öğreneceğimiz bir video olacak. Ama ona geçmeden önce hazırlığa yeni geçmiş bir öğrenci olarak doğal olarak okula adımı ilk defa attığım için bir oryantasyona girmem gerekiyor. Yakınlaşma, okul tanıma adı altında. Ona gittim, girdim tabii ki. Gittim diyemeyeceğim, girdim. ODTÜ'nün oryantasyonu kısaca bir özetlemek gerekirse YouTube'da YouTuber olmayan ama ODTÜ'yü tanıtan videolar olur ya, yani okulun kendi tanıtım videoları. Aynısıydı. Ama yine de kısacık bir oryantasyon günümün videosunu size göstermek istiyorum. Onu izledikten sonra ben yine burada olacağım. Sizi bekliyor olacağım. Evet, gidelim o güne.
Evet <clears throat> arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Beyza, sevgili Can, sizlere de merhaba demek istiyorum. Arkadaşlar pandemi sebebiyle maalesef bu sene oryantasyonumuzu bu şekilde yapmak zorunda kaldık geleneksel olarak. Aslında bu oryantasyonun kendisi de bir ODTÜ geleneği. Uzun yıllardır ODTÜ'yü yeni kazanan öğrencilerimizi kampüste ağırlayıp farklı birimleri, akademik idari birimleri tanıtıyoruz. Bu sene bu şekilde çevrim içi olarak gerçekleştiriyoruz.
Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz ODTÜ'ye. ODTÜ'de tabii güzellikler sadece sonbaharla e, bitmiyor. Bence en güzelliklerden bir tanesi öğrenci toplulukları. Az önce söyledim, e, öğrenci dekanlığının şemsiyesi altında
Merkezimizde, ofisimizde olduğu gibi birçok işi öğrencilerimizle beraber gerçekleştiriyoruz. Her bölümümüzde bir staj koordinatörü var arkadaşlar. Onlar size staj konusunda destek oluyor
mutlaka size öneriyorum. E, değişim programlarından birine mutlaka ve mutlaka Avrupa ya da Avrupa'nın dışındaki ülkelere başvurun. Ortalamanızın iki buçuk olmasını öngörüyoruz. Şimdi özellikle yeni başlayacak arkadaşlar sizler için e, bu e, sanıyorum önemli bir bilgi.
ODTÜ'lü olup da topluluklarda çalışmayan öğrenci yok diyebilirim.
diyoruz. Ve bu oryanta, oryantasyon programında birçok akademik
Oradasın. Dokunamıyorum. Oryantasyon cuma günüydü. Cumartesi pazara atladık. Pazartesi gününe geldik. Üniversitemin ilk gününü yaşadığım güne.
Arkadaşlar gerçekten tüm içtenliğimle söylüyorum. Yani söylemek zorundayım çünkü göreceksiniz zaten şu tipimle o tipim hiçbir alakası olmadığını. Giyindim, süslendim, ruçumu kondurdum dudağıma, saçımı yaptım, kolyemi taktım. Yine kolyemi taktım burada ama yani böyle ayrı bir özenle taktım. Sonra evde fotoğraf çekiliyoruz <laughs> falan. Online bir üniversite eğitiminin ilk gününün olası en güzel halini geçirmiş olabilirim. Üniversitenin ilk günü heyecanı vardı diyebiliriz. Full enerjiktim. Arkadaşlarımla sohbet etmeye çalışıyorum, sosyalleşmeye çalışıyorum, konuşuyorum. Şimdi sizi ilk gününe baş başa bırakıyorum. Ve ben bittiğinde burada olacağım. Tam burada.
Black Rose.
Ne haber? İyi misin? Resmen üniversiteye geçtim. Hiçbir zaman o lise ortamından, lisemden üniversite <laughs> ortamına geçemeyecek. Hep orada takılı kalacakmış gibi hissediyordum. Ama o gün geldi. Ve bugün üniversitemin ilk günü. O kadar değişik hissediyorum ki. Hani evde bile girecek olsam arkadaşlar, evet. Gerçekten bu yaşandı ve yani gerçekten üstüme giyindim. Birazcık süslendim. Ruj kondurdum dudağıma. <laughs> Ve bugüne hazırım. Birazdan dersim başlayacak. Sabah hani çok fazla adapte olamadım. Çünkü dokuzda ders başlayacak zannediyordum. O yüzden apar topar uyandım ve ders dokuzda başlamayacakmış. <laughs> Sersem sersem vakit geçti yani sabahtan bu yana. Heyecandan çok değişik hissediyorum. Dedim ya hani hiçbir zaman o sekme hiç kapanmayacak gibi geliyordu ama şu an yepyeni bir sekme açıldı hayatımda. Aa ben neyi, neyi okuduğumu falan hiçbir şey söylemedim. Ben ODTÜ'de sosyoloji okuyorum. Mezun diyecektim, tövbe bismillah. Ben ODTÜ'de sosyoloji okuyorum. Şu an hazırlık öğrencisiyim. Hazırlık sınavını atlamak istememe sebebim, hani istesem atlayabilir miydim onu da bilmiyorum tabii ki. Ama yani istememe sebebim essay'dir. Belki makale yazılacaktır yani bilmiyorum bölümde neler yapılıyor. Yani o kadar iyi bir İngilizce seviyem olduğunu düşünmüyorum. Ki yok. <laughs> O yüzden hazırlıkta İngilizceyi anlayayım, öğreneyim, kavrayayım istedim. Bugüne verdiğim önemi bir de şöyle açıklamak istiyorum. Üstümdekileri ütüledim. Ama bir Allah'ın kulu bile beni <laughs> görmeyecek. Yani öyle önemsiyorum bugünü. Ya çok değişik ya. Aa! Üniversitede yapılacak o kadar fazla şey var ki. Hani artık reşitsindir. Artık lisede ailenin <laughs> hayır dediği her şeyi yapabilirsin. Bomboş geçirirsem gerçekten üzülürüm. beş yılın sonunda ot gibi yaşamışım diye düşünürsem bayağı üzülürüm. Ama ben liseyi bile çok güzel geçirmiş bir insan olarak üniversiteyi bomboş yaşayacağımı düşünmüyorum. <laughs> Sonuç. Bu arada bu altımdaki göstereyim şöyle.
Bu kahverengi pantolonumsu şey ilk aldığımda kilolu olduğum dönemdeydim ve şu an içinde bayağı iyi hissediyorum. Buna da mutlu oldum ayrıca. <laughs> Söylemeden geçemeyeceğim. Ders normalde birde başlıyor ama hocanın onayını bekliyorum. Hocanın onayı olmadan giremiyorsun derse. O sırada ben de kuralları okuyorum. Ay çok gerildim ya ama şimdi hi I'm Eda falan diyeceğim. <laughs> Aa, açıldı. Şimdi ilk dersten çıktık ve moladayız. on dakikalık bir mola. Bakayım kaç dakikamız kalmış. sekiz dakikamız kalmış. İlk derste öyle herkes kendi kendini tanıtıyordu. Kendini anlatıyor, nereden geldin falan. Öyle bayağı hani ilk level tanışma şeyini yaşadık. Ama eğlenceli. Ben <laughs> mikrofonu kapatıp insanlara bağırıyorum. <laughs> Kendi kendime eğleniyorum yani. Üniversiteye başladım ya resmen. Bir de bir sürü bölümden insanlar var. Gerçekten keşke yüz yüze olsaydı. Keşke korona olmasaydı. <laughs> beş dakika sonra derse gireceğim. Ders bitti şu an. Hoca erken bitirdi bir ders. Çünkü yapacağımız her şeyi yaptığımızı söyledi. Ve hocamız çok tatlı. Gerçekten çok sevimli bir insan. Arkadan çocuğunun sesi geliyor falan. Yani gerçekten Onlineeğitim çok değişik. Ben ilk defa tadıyorum. İlk günden ödev verdi. Ödevin konusunu ödevi yaparken anlatacağım. Şu an saat on çeyrek geçiyor ve hocamızın, adı Burçin Hoca bu arada, çok tatlı insan. Yüz yüze eğitim mi tercih ediyorsun yoksa Onlineeğitimi mi tercih ediyorsun? Neden onu tercih ediyorsun? Adlı kısa bir kompozisyon tarzı bir şey yazmamızı istemişti. Şu siteye yazacağız ve birçok insan anında yazmış. Ben hiç anında yazma ihtimalini bile düşünmemiştim. Tabii ki akşam bıraktım. Hatta ertesi sabah <laughs> bırakmayı düşünüyordum da. Direkt gönderirsen anonim olarak çıkıyorsun. Eğer kaydolursan hocam gibi işte ismin çıkıyor. Ben tabii ki kaydolmaya üşeniyorum şu anda. iki saat e-mail falan yazacağım. Başına adımı yazacağım. Çok zekiyim değil mi? Herkes kısa yazmış. Ben uzun bir şey yazacağımızı düşünüyordum. O yüzden ben de kısanın birazcık üstünde bir şey yazdım. Başına adımı ekleyip hallediyorum. Gönderiyorum yani. <laughs> Birisi böyle bir şey yazmış. Çok komik.
Ne?
Demiş ki Onlineeğitimi tercih ediyorum. Çünkü Ankara her türlü diğer diğer şehirlerden daha kötü.
Bunu gerçekten kim yazmış?
<laughs> Anonim. Nasıl ilk gün heyecanı? Gerçekten o gün heyecanlıydım. Lisenin ilk gününü hatırlıyorum da şeydim böyle, of ya yine aynı okul ama yanında tabii ki bir sürü tanımadığım insan da olacaktı. Onun da bayağı bir heyecanı vardı. Ve ilk gün okula gidene kadar o heyecanın bende olduğunu farkında değildim. Niye lisenin ilk gününü anlattım ki şu an? Neyse, üniversitenin ilk günü sizin nasıl geçti? Dik durmaktan belim ağrıdı. Ben şimdi dedim ya böyle full motiveydim. Onunla konuşmaya çalışıyordum, bununla konuşmaya çalışıyordum. Sanırım çarşambaydı. İlk haftanın üçüncü gününde arkadaşlar benim moralim bitti.
Eksi falan. Dersi şöyle dinliyorum. Bit artık. Artık sonlan. Ah, dizim ağrıdı. Direkt oradasın, o andasın. Hocan karşında canlı kanlı, sen canlı kanlı arkadaşlarını ders çalışma ortamındasın. Bir anda internet kopuklukları oluyor. Bir anda donuyor ve yazamıyorum ya da yetişemiyorum. Sinirlerim bozuluyor. O an o sorumu soramıyorum. Şu an tam bir inek profili çizmedim mi? <laughs> Şu an saat on bire dört var ve bugün online eğitimin üçüncü günündeyiz. Dün çekemedim. Dün niye çekemedim? Aslında çekmedim çünkü çekecek bir moda sahip değildim. Onlineeğitim olması benim moralimi aşırı bozdu. Verimin online eğitimde çok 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 aza indiğini düşünüyorum. Çok hızlı bir şekilde odağın dağılabiliyor. Odağını geç uykun gelebiliyor çünkü koltukta oturuyorsun. Tabii ki hani <laughs> sandalyede otur o zaman. Uykum geldiğini fark ettikten sonra ben de sandalyeye geçiş yaptım. Ama uykumun gelmesi bile benim moralimi bozuyor. İstersem kamerayı kapatıp, mikrofonu kapatıp başka yerlere gidebilirim. Bu da hani can sıkıcı. Disiplin çok fazla sağlanamıyor. Tabii ki hoca kamerayı açmamızı istediği için bu birazcık zor oluyor ama bazı yerlerde mesela slide açtığında ben rahatça gidebilirim. Gitmiyorum <laughs> tabii ki. Bu tarz kolay kaçabileceğim durumlar görünce nedense moralim bozuldu ve o kadar yoruluyorum ki ben oturduğum yerden bu kadar yorulduğum bir an yaşamadım. Ben yüz yüze bu kadar yorulduğumu hatırlamıyorum arkadaşlar. Ve oturduğum yerde yoruluyorum. Çok değişik bir his. Ama bu kadar yorulmamın sebebi hiçbir eğitim öğretim sürecimin arasına yedi ay girmemiş olması olabilir. Bir anda pom diye. Ama gerçekten sabah sekiz akşam beş ders olan arkadaşlarım var. Onlar için gerçekten üzülüyorum çünkü ben dört saatte bu kadar yoruluyorsam ve hani üçte, ay birde başlayıp dörtte biten bir olaydan bahsediyorum. Onlar gün boyu ne yapıyor? Ay çok yorucu gerçekten. Neyse, kısacası dün online bir şekilde eğitim <laughs> aldığıma moralim bozulduğu için ne derse katılımım çok yüksekti, ne ben video çektiğimi unuttum yani, öyle söyleyeyim. Dün aşırı mutsuz gezdim evin içinde de ve aynaya baktığımda normalde hani ben yorulduğumda, üzüldüğümde falan hani hep böyle görünüyorum. Ama dün harbiden yorulmuş görünüyordum. Böyle saçım başım dağılmış. Hani o nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Ama neyse, dün kötü bir gündü. Bugünün güzel bir gün olmasını umuyorum. Sabah kalktım. Bakın bir buçuk saattir uyanıyorum. Ama bu kadar enerjik değildim dün. Dün onda uyandım. Bir de hala uykum vardı. Mutsuzdum, modum düşüktü. Ama bugün güzel bir gün. İki tane ödevim var. Şimdi ödevlerimden bahsedeceğim kısaca. Bir tane ödev var. O ödev hakkında çok fazla bilgi sahibi değilim. Aslında bilgi sahibiydim ama unuttum. Onu bir arkadaşıma sorayım. Bir tane de bayağı hani böyle ders kitabında bir etkinlik yaparsın ya, boşluk doldurursun. Öyle bir ödevim var. Hadi başlayalım. Ben var ya tam bir ajandayı doldurup o ajandayı asla yapmayan bir insanım.
Aslında ödevlerimiz çok eğlenceli oluyor. Belki de dünya haritasını, dünya ile alakalı şeyleri sevdiğim için de olabilir, bilmiyorum ama ben yaparken seviyorum. Şimdi size de ödevimi göstereceğim ne yaptığımı. Bu dünya haritasından bir yer seçeceksin. Ve ben tabii ki Hindistan'ı seçmeye karar verdim. Şöyle kendimi konumladım. Maharashtra yeri seçtikten sonra böyle bir fotoğraf yeri çıktı. Bir fotoğraf seçeceğiz şimdi. Atıyorum turistik olacağı için bunu koyalım. Yanlışlıkla çıktım. Yalnız ifşa oldum odamın dağınıklığından. Şöyle çekeyim. Aha, çok düzenliyim. Buradan fotoğrafı yükleyeceğiz. Yükleniyor. Ne? Ne? Hey, sıkı tutun. Abi nasıl ya? Yükle. Yükle. Ya zor bir şey değil dostum. İstediğim. Abi neyse tamam, fotoğrafı salıyorum abi. Zaten önemli olan fotoğraf değil. Tamam. Bunu salıyoruz abi şu, şu anlık. Bu ödev yapıyoruz. Bu ödevin şimdi şu gördüğünüz mavi kutucuğun boşluklarını doldurmak ödevimiz. Sanırım diyeceklerim bu kadar. Sizi bugün de baş başa bırakıyorum. Videoma hoş geldiniz. Videom ODTÜ'de bir online eğitim günü. ODTÜ'nün eğitiminde e, online eğitim günü. ODTÜ'nün online eğitiminde bir gün. Bir gün ODTÜ'nün online eğitiminde. Boş yapmaya geçtiysem videoya geçme zamanı gelmiştir. Şu hareketi bırakayım mı ya? Çok boş geliyor. <laughs> Aha, uçtuk. Şimdi arkadaşlar ben ne yaptım? Tabii ki de ödevleri son güne bıraktım. Bugün cuma günlerden ve pazar gününe yetiştirmem gereken o kadar fazla ödev var ki. O kadar fazla var ki. Yani benim seri bir halde ödevleri tak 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 yapmam gerekiyor. Evet çok hızlı bitiyor ama ben ona zaman ayırmıyorum. Zaten o yüzden bitmiyor. Yoksa bir gün oturdum doksan sekiz tane falan egzer, egzersiz, exercise, etkinlik neydi la? <laughs> doksan sekiz tane falan etkinlik vardı. Ben böyle bir günde dedim ya bu nasıl bitecek? Bir aylık ödev ben son beş güne sığdırıyorum falan filan dedim. Sonra bir günde falan bir on beş tane yapınca dedim ki ha tamam hızlı bitiyormuş. Bir günde derken koskoca bir günümü harcamadım bir de. Bir bilmiyorum. Bir saat falan anca harcamışımdır. O yüzden ödeve karşı bir özgüvensel yükseliş gösterince ödevi yapmaktan vazgeçtim. Bu dediklerim son iki günde falan yaşanıyor bu arada. Ödevi yani gerçekten salı günü falan yapmaya başlamıştım. Şimdi cuma oldu.
Hiçbir şey yapmamış bir halde. Anca bir on beş tanesini falan bitirdim dediğim gibi. Geriye kalan yetmiş seksenini önümüzdeki üç günde bitirmeye çalışacağım ve bugün de o yoğun günlerden birisi olacak. Ben de bu sırada vloga çekeyim dedim. Bir de size kısaca ODTÜ'de hazırlığın, online eğitiminin nasıl geçtiğini anlatmak istiyorum. Başta dedim ki ya bu dedim hep bildiğim şeylerden bahsediyor falan filan dedim. Sonra öyle şeylerden bahsedilmeye başladı ki ben lisede <laughs> onlardan hiçbir şey dinlemediğimi fark ettim. Hep bir yere kadar öğrenip sonra bırakmışım. Hani bana bir şey katıyor. Biraz yavaş katıyor ama yani gittikçe çok yani şöyle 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 öğreniyoruz. Hep öğrenmeye devam ediyoruz. O yüzden böyle yavaş yavaş ilerlemesi güzel diye düşünüyorum. Çünkü bir anda pat şu bilmediğin, şu bilmediğin, şu bilmediğin olsa daha zor olur. Zaten yavaş yavaş da olsa çok fazla şey öğreniyoruz. O kadar yıl sınava çalışmışım. O kadar yıl dediğim de bir buçuk iki yıl falan. Yani İngilizce dair böyle I am Eda falan <laughs> demekten başka bir şey hatırlamayacağım bir düzeye inmişim. O yüzden e, İngilizceye aşinalığım konusunda bu senenin güzel bir yıl olacağını düşünüyorum. En azından beni bölüme hazırlayacak yani. Full hazırlamayabilir belki ama yani bir aşinalık artıracak. Direkt bölüme geçseydim olmazdı yani. Bir anda wow, bu ne falan olurdum. Genel olarak yazı yap- yazıyoruz, konuşuyoruz. Yani bildiğiniz işte okuyoruz. Bir paragraf okuyoruz. O paragraf hakkında soruları yanıtlıyoruz. Doğru yanlış yapıyoruz. Boşluk doldurma. Bildiğiniz hani lisede yaptığınız alıştırmaların fazlası gibi düşünün. İçi İngilizce dolu olan bir yıl düşünün. Ya daha fazla ne anlatabilirim? Şu an bir kaldım ya. Az önce bahsettiğim ödev on iki Kasım'da verildi. Ay, on iki Ekim'de verildi. Yok, on dokuz Ekim'de verildi. Ben on üç Kasım'da başlıyorum ve on beş Kasım son teslim tarihim. O yüzden birazcık acelem var. Of, rahat oturamadım ya. Hazırlıkta okuma yapıyoruz, konuşma yapıyoruz, dinleme yapıyoruz. İşin en tatsız yanı her hafta sınav olması. Bu arada ben mesela neden şu an sabahımı falan göstermedim? Neden biliyor musunuz? Çünkü dersler birde başladığı için ben her zaman çok geç yatıyorum ve çok geç kalkıyorum. O yüzden benim böyle gösterebilecek bir sabahım olmuyor. Çünkü sabah yaşamıyorum. Mesela on buçukta kalkınca oha erken kalktım falan oluyorum. Ama on buçuk saat yani. Bazı insanlar için dokuz sekiz falan geç. Ben oha on buçukta kalktım falan oluyorum. Kötü. Baya kötü. Keşke dokuzda başlasaydı. Keşke günüme erken başlamamın bir sebebi olsaydı da kalkabilseydim. Ama birde başladığı için bazen arkadaşlar birde uyanıyorum. Ya online eğitime çok alıştım. Ben bahsettiğim gibi geçmiş günlerde çok fazla ıı, iğrenç falan moralim bozulmuştu. Ama şu an gayet iyi.
Alıştım. Sadece daha fazla çalışmam gerekiyor. Bunun gayet farkındayım. Hani yüz yüze olsa da daha fazla çalışmam gerekirdi şu anki halime göre. Daha fazla çalışmak derken benim çalışmam <laughs> gerekirdi. Ben çünkü çalışmıyorum. Şu an ödevler olmasaydı çalışmazdım. Ödevler çok güzel tekrar oldu o konuda. Ödev verildiği tarihten itibaren yapmaya başlayan insanlar şu an o konuları unutmuş olabilir. Ama hani verilen ödevlerde ilk işlediğimiz konular da var ve ben şu an kaç ay geçmiş üstünden şu an yapmaya başlıyorum. O yüzden aşırı pekiştirme oluyor. O yüzden aşırı iyi oluyor. O yüzden, o yüzden, o yüzden. Erzak hazırladım kendime. Nasıl sağlıklı beslenir? İşte böyle. Karbonhidrat yiyeceksiniz. Görmüşken söylemek istedim. Bazı insanlar şunun bayağı fanı. Bayağı fanı. Ve o kadar fanı değilim ki. Şimdi yarım saatlik bir aradayım ve gördüğünüz üzere erzağımı hazırladım ve bir şeyler izleyeceğim. Ne izleyeceğim? Şu yeni çıkan Bir Başkadır dizisi var ya, onu izleyeceğim. Onun hakkında kısacık bir yorum yapacağım. Kesinlikle spoiler yok ama benim fikrim yani. O yüzden ben normalde bu tarz fikirleri duymaktan da hoşlanmam. Onları da spoiler yerine alırım. O yüzden izle- dinlemek istemiyorsan bir yirmi otuz saniye atla. İlk başta aşırı canım sıkıldı. İçim sıkıldı yani böyle. O depresiflikten falan. Sonra abi sen ba- bağımlısı ol, gece dörtte izle. Tamam, devam ediyorum izlemeye. Ben yanlışlıkla dersten çıkmışım, atılmışım yani bir internet probleminden dolayı. O yüzden hocanın sesiyle normalde derse başlamış girim falan oluyorum. Diyorum hoca daha başlamadı, sesi gelmiyor falan, izleyeyim falan diyorum. Tam şu anda sınavların açıklandığını öğrenmiş bulunuyorum. Nereden bakıyorduk? Ya yine seksen almışım sınavdan. Son sınavdan da seksen almıştım.
Ya şu turşunun güzelliğine bak ya. Ya sen ne güzelsin ya. Dersim bitti. Çok azıcık, çok çok azıcık edit yaptım. Şimdi de yemek yiyeceğiz. Efendim biz.
Anne sen neyden başlayacaksın?
Kızım sen otur ya, ben, ben kendim karar veririm.
Kimsenin kararına herkes karışamaz.
Yordun ha.
<laughs> Ya bu çocuk şeyde mi okudu ya? Los Angeles oyunculuk falan.
Neden salatalık soydun ya?
Yenmez mi?
Turşu seven kardeşlerim aşağı yorum yapsın. Et yemeden önce şu mercimeği ye ya. Ya sen şu patatesi ye önce ya. Ya sen şu yoğurdu. Saat on biri dört geçiyor. Artık derse oturmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Şimdi ODTÜ Class'a tıklıyorum. ODTÜ Class çoğu duyuruların yapıldığı yer ve sınava girdiğimiz kısım, sınav notlarımızı gördüğümüz kısım. Birçok kısım ODTÜ Class'ta. Çok fazla olan ödevim haricinde bu kadar da ödevim var. Bu da pazara bitmesi gerekiyor. Bizim o çok fazla ödevim var dediğim yer Pearson'da. Şu an onu açıyorum. Pearson'ın sitesinden giriyorsun. Kodla modla, kitap aldığında kodun geliyor. Totalde doksan iki tane var. yetmiş altı tane yapılmamış ve ben sadece on altısını yapmışım. Bunu tamamlamak için iki günüm var. Aciliyeti anlatabiliyor muyum? Bugün böyle bir, bir saat, bir buçuk saat falan bakarım diye düşünüyorum. Uykum geliyor çünkü ödev yaparken. Hani dizi izlesem şu an bu saatte dörde kadar falan yolu var. Ama ödevde çok öyle olmuyor. Neyse ki hızlı bitiyor. O yüzden çok mutluyum. Yani bu on altı tanesinin on dördü falan böyle çok az sürede olmuştu. İki tanesini az önce böyle videoya başlamadan önce yaptım. Abi sinek ya. Git. Aa, sinek değilmiş. Okuma. Hayır, sinekmiş. Şu an elektrikler gitti. Saat on iki kırk dört ve sayfayı yenileyemediğim için göremiyorsunuz ama bu normalde şu sayıya başlanmayan sayı altmış beş ya da altmış dört. Az yaptım söylemek isterim. İtiraf etmek isterim. Çünkü Berkcan Güven'e düştüm arkadaşlar. Gece gece hani nasıl düştüm hiçbir fikrim yok. Böyle iki bin on altıdaki videolarını izliyordum falan, bir anda kaça çıktım? iki bin on dokuza çıktım. Berkcan Güven'e düştüğüm için ödevde ilerleme konusu biraz yalan oldu. Oha, video çekiyorum. Aa!